İyi üniversitelerde okuduk, iyi iş yerlerinde çalıştık, iyi maddi imkanlara kavuştuk. Bunları başarırken özelliğimiz çok özel, çok yetenekli, çok zeki olmamız değildi. Bize bu ülkenin, toplumun, devletin sunduğu imkanları kullanmak. Bize çiftçilerin vergileri okuttu. Memurun, işçinin, emeklinin, sanayicinin vergileriyle okur hale geldik. Borçluyuz bu nedenle. İşte biz bu borcu ödeme adına gençlerle bir yola çıkmaya karar verdik. Vekilim, Sayın Rektörüm, Sayın Başkanım, çok değerli misafirlerimiz, ODTÜ dostları ve gençler. Çok güzel bir an benim için, çok keyifli bir an. Onur duyuyorum burada size bu parkı açma özelliğine kavuştuğum için diyeyim.
ODTÜ mezunu gibi Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerini, laikliği, kadın erkek eşitliğini, hukukun üstünlüğünü savunan ve Cumhuriyete sahip çıkacak birer birey olarak topluma kazandıracağız.
Hiçbir şey için geç değil, hiçbir şey için geç değil, hiçbir şey için geç değildir.